Arkadaşlar bugün size iki ikimiz, üçümüz arkadaşımız gitti yemek almaya.
Sing.
Yarım saat bu çizgide kalma yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an
Kylian Mbappe.
dinlen öyle yapma. Ve arkadaşımız geldiğinde başlıyoruz.
Arkadaşlar maalesef iki arkadaşımız ekmek almaya gitti.
C E.
Ve e,
İnşallah,
Umarım korkmadınız arkadaşlar.
İnşallah korkan olmadı.
Oldu
hayır.
Çünkü abur cuburlarımız.
amin.
Herkese bir tane limonlu limonlu yer.
Durun.
Bu benim.
Hadi dur şey vereceğim.
Ben aldım ben aldım.
Arkadaşlar bizi beğenenler size veriyoruz.
Bu beğenip abone olanlara bu şekerlerden dağıtacağız.
Avucunuzu açın getiriyorum.
<laughs>
Dur dur. Avucu.
Avucu açın. Beğenip
Aldınız mı? Güzel mi?
Kaan Ali Gürs
bunu
Çok güzel
kişisine
ben alıyorum.
mi?
Bunu ben alıyorum. Bunu ben alıyorum. Allah aşkına.
Uy, bana çilekli verdi.
<laughs> Videomuz devam etmektedir. Şu anda bunu yere atmıyoruz. Ama ne yapacağız? Çöp kutusu yakındayım. Hele şunu atıp gelsene. Çöplerimizi yere atmıyoruz, atmıyoruz, atmıyoruz.
Evet, atmıyoruz.
Çıkın oradan.
Ne yapıyorsun ya? Nereye?
Yok kız yüzünden. Arkadaşlar siz
Arkadaşlar iflasını gösteriyoruz. Şu anda videodasın. Çık. Allah Allah ya.
Demişsin ha.
Allah bilir.
Öbür kameraya geçeyim ben çekeyim. Yok.
Ama gelme annen kızı.
Kaç, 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 kaç.
Annen kızı yüzünü göstersin.
Başla. Ye.
Ne?
Videoyu başlattık arkadaşlar.
Kız söyle.
Bam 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 Demet ablam. Vay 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 Demet ablam.
Kız söyle.
Hoş geldin.
Annem bilir.
Onun da şöyle.
O benim annem de olmuş. Gel.
Bak şu an gözün göründü. Gözün göründü ya. Göründü.
Bak görünüyor.
Aa göründü.
Arkadaş, arkadaşlar ifşasını gösterdim.
Sıfır. Allah!
Halen ki buraya bastım.
Ne? Oğlum basmam.
Basmayacaksın.
Oğlum gerek ki oraya çıkmıyor ama.
Evet. Yok pes etmemiş. Etmemiş. Bak çimenler hala burada.
Ama yine de yüzümü gösterebilirim.
Çimenlerin
Tamam yine de girebilirim. Yüzümü gösterebilirim.
Ha.
çimen, çimenlerin yanına geçebiliriz.
Ee, tamam yine de.
Mesela ben buraya da tam elenmedim. Çünkü burası çimenlik. Yani.
Hüseyin abi video çekiyor. Video çekiyor, yüzün görünmesin.
Çizgi yaptı Hüseyin abi.
Hüseyin abi çizgi için.
Çizgi.
Çizgi için.
Aa çizgi açıldı. Arkadaşlar çizgimiz açıldı.
Hüseyin abim.
Yeni çizgi alıp geliyoruz. Bağladık arkadaşlar.
Ne fikir etiyor. Arkadaşlar ben elendim. Ey.
Çizgi böyle.
Yok be, elenme. Yeni çizgi geldi ya.
Tamam doğru.
<laughs> Güzel.
Arkadaşlar elenmedim.
Oo.
Gelin burada oturalım ya. Bir şey olmaz burada.
Elenmedim.
<laughs> Biz dilenciyiz. Bize verdiler dışarıdan.
Allah razısı için abone olun.
Çok güzel.
Allah için.
Ben çekeyim.
Allah rızası için abone olun. Tamam mı?
Ben arkadaşlar abone olun, geliş ve iyi videolar. Bu.
Sitemizin ismini söyleyeyim.
Shine yapı dot.
Sayın Baz Yapı sitesi.
Ben ben çekeyim. Yok ya.
Sus! Boşver. Şu anda merkez yüzün görünüyor. Çık çık yüzü görünsün. Ömer yüzün görünsün.
Bana ne? E benim annem de video çekmedi. E, hep izin verir. Göster. <laughs> Abone olun.
Ağam.
Abone olun.
Annem de şimdi karnı Fenerbahçe filmine giriyor seni görüyor. Aman aman. Da da da. Tak tak.
Gel sen gel.
Ben kimim? Allah'ın bela.
Çok güzel video. Evet arkadaşlar videomuzu bu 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 sefer sonlandırıyor.
Yüzün görünüyor.
Videomuzun sonuna geldik.
Hepinize hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
Abone olun ve like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın ve bye.